Günaydın herkese. Arkadaşlar saat şu anda 8 çeyrek. Bugün çok erken başladı benim için. Madem böyle yoğun bir günüm var, o zaman vloglayayım dedim. Daha da yoğun hale getireyim <laughs> dedim. Bugün hem deney anlamında hem asistanlık anlamında yoğun bir gün olacak. Dönem başladığı için arkadaşlar artık asistanlık da başladı. Bu dönem lab asistanıyım. Lab asistanlığı bir tık daha yoğun oluyor diğerlerine göre. Çünkü haftada bir gün yaklaşık 3-3,5 saatlik bir periyotta labda TA'lik yapılıyor. Bana da bu dönem lab TA'liği geldi. Şu ana kadar benim 3. ya da 4. lab TA'liğim olacak artık. O yüzden alıştım sistemine. Ne gibi içerikleri var? Deney öncesi preplerde yardım ediyoruz. Deney sırasında öğrencilere işte kontrol ediyoruz. Bir aksilik olmasın diye hem güvenlikleri açısından hem genel lab ilerleyişi açısından. Rapor okuma oluyor düzenli bir şekilde. Lab'da tek TA olmuyoruz. Genelde haftada 3 section oluyor. O yüzden de farklı farklı TA'ler oluyor. Dönem başında yaklaşık 1 veya 2 tane rapor okuyoruz. Rapor puanlıyoruz. Genel olarak yükümlülükleri bu şekilde. Benim bu kadar erken gelme sebebim dün başlattığım bir deneyi devam ettirecek olmam. TA'liğim 11'de olduğu için erkenden geldim ki deneyimi bitireyim. Sonra da TA'liğe geçeyim. Daha sonra zaten tekrar laba döneceğiz arkadaşlar. Ama önce bir şeyler atıştıracağım. Çünkü evde hazırladım ama çok zamanım olmadığı için apar topar çıktım. <laughs> Şimdi kahvaltımı yapacağım. Daha sonra bugün yoğun bir günümü sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu vlogda da mesela kullandığım tekniklerin adını veya işte o an spesifik olarak ne yaptığımı biraz daha anlatmak istiyorum ki MBG'ye ilgisi olan öğrenciler de bir tık bilgilensin diye düşünüyorum. Mesela dün SDS-PAGE deneyine başlamıştım. Overnight bir inkübasyonu vardı. O yüzden de bugün second antibody'sini koyup <laughs> Western Blot'a devam ettireceğim. Böyle diyeyim. Hani zaten göreceksiniz. Daha sonra da görüntülemesini yapacağım. Sonra da koşarak laba gideceğiz. Öyle yani. Başlayalım o zaman.
Yani bir ilginç çıktı biraz. Çok beklediğim gibi. Yani aslında protein bir şey gördüm ama ay ne diyordum ya? Ne diyecektim?
Here the Drosophila or corn and coming out because it hits these targets.
Koy bakalım. Şeylikten çıktım, laba uğradım. Bir şeyler yedim. Kütüphaneye geçiyorum. Orada muhtemelen çok bir şey çekemem. Ama genel olarak bugün bu şekilde geçti. Sabah deneylerimi yaptım. Erken başladım bugün deneylere 8 gibi. Daha sonra TA'liğim vardı, yani asistanlığımı yaptım. Sonra laba tekrar uğradım. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Bir saat, 1,5 saat sonra da çıkmayı planlıyorum. Yani yaklaşık 5 gibi de çıkarım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada kapamadan son bir şey daha söylemek istiyorum. Genel bir izlenimim bu arkadaşlar şu ana kadarki deneyimlerime göre. Koç Üniversitesi'nin yani MBG departmanındaki lab dersleri çok kapsamlı. Birebir deney uygulamanıza çok önem veriyorlar. Bu yüzden de bence Koç'un bu kadar iyi olmasının en büyük sebeplerinden biri MBG departmanı olarak lab derslerinin çok detaylı verilmesi.